Kabil'in tam ortasındaki Park Şarinav'dayız ve halkın arasına karıştık. Kabil'deki günlük yaşamı gözlemliyoruz burada. Parkta dolaşırken çocuklar koşturuyordu, insanlar ağaçların gölgesine dinleniyorlardı ve çevremizi sardılar ve Türkiye'den geldiğimizi öğrenince de açıkçası daha fazla bir ilgi gösterdiler. Burada ilginç bir tablo var. Burada sadece çocuklar ve ağaç gölgesine dinlenen insanlar, yaşlılar yok. Burada çadırlar da var. Diğer şehirlerden, savaştan kaçıp gelen insanların yaşadığı çadırlar var. Şimdi onlara bir göz atacağız.
خیر باش. قندوز.
Kabil'in çevre şehirlerinden savaştan kaçarak gelen bir aileyle beraberiz burada. Hangi şehirden geldiniz?
های قندوز بگو.
از کدام شهر آمدین؟
های قندوز آمدیم.
از کندوزدن.
قندوز قندوز.
Kunduz'dan geldiniz.
ها قندوز بله. ها
Neden buradasınız şimdi?
چرا اینجا آمدین؟ چی می‌خواین؟
اینجا آمدیم و یه جنگ بود خب جنگ کار نیست، خانه خراب شده، خانه توپ خورده صاحب، کار باز می غریبی نیست برادر.
Orada savaş vardı. İş yok. Evimiz bu top geldi evimize. Havan geldi, havan topu geldi.
آه چند سال مورد دادیم، شهید دادیم به این خانم هست، این مادرم هست، خوش دامنم هست، هیچ پیسه نیست، پول نیست بیخیاله.
İş yok, güç yok. Şehitlerimiz var. Bu annem, bu eşim, çocuklarım. Para yok, pul yok, iş yok.
آه هوا صاحب می‌خریم، نان صاحب
Yani
Peki Kabil'de ne yapmayı planlıyorsunuz?
می‌خریم برادر.
در کابل چی می‌خواین بکنین؟
همین جامعه صاحب که ما را یک نفر با ما که ما کمک پس خسته بریم، پس قندوز بریم، کمک کنه صاحب ما را چیزی پیسه میسه یک دیگه.
Yani şu anda geldik hani biz diyor bizi Kunduz'a götürüp destek olacak birilerini arıyoruz şu an.
آه
Takılıp kaldık burada diyor.
کمک می‌خوایم یک پیسه یک
Şu
Yani yardım istiyoruz.
جای.
anda çadırda kalıyorsunuz.
فعلا در خیمه زندگی می‌کنه.
نه نه خیلی نیست، نه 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 خیمه هیچ نیست والا.
Burası çadırımız da yok diyor.
آه
Burası bizim şu anda sahip olduğumuz.
یک ماه شد، فکس یک ماه شد، یک ماه هیچ نه خیمه است، نه پیسه است، نه آواز، هیچ نیست والا.
Bir aydır, tam bir aydır bu şekildeyiz diyor. Ne çadır var, ne para var, ne su var.
Peki Afganistan'dan çıkmayı düşündünüz mü?
آه
Hiç خواستین که از افغانستان برین؟
بله بله چرا بله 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 بله. آه خواستیم سر
Tabii tabii tabii.
Hangi yolla? Havalimanıyla mı yoksa diğerleri gibi İran üzerinden Türkiye gibi mi?
از کدام راه می‌خواین برین؟ چه قسم مثلا؟
ترکیه بریم خوبتر، ما اگه ما را ببره خیگان تا باشه، ما را بخشته ببره ما را.
Yani bizi diyor Türkiye'ye götürseler keşke diyor. Yani götürecek bizim hiçbir şeyimiz yok diyor ama.
ها سه پیسه پول نداریم، بریم اینجا فامیل بخشته بریم بخیر. ها
Neden özellikle Türkiye'yi tercih ediyor Afganlar?
چرا مثلا ترکیه رو چرا می‌خواین که برین؟
میریم جای خوب جای کار به غریبی هست، به دیگه هست، آزاد هست،
Orada diyor iş var, insanlar iyi, orası özgür bir ülke, Müslüman ülke diyor.
جنگ صاحب نیست بگو جوی بگو جنگ نیست بره دیگه نیست، همونجا هستیم بگو برادر.
Savaş yok orada, güvenli.
آه
Kadınlarla konuşabilir miyiz? Müsaade var mı?
امرای اجازه است امرای خانم هم گپ بزنیم؟
بله بله. آه چرا نه.
Tabii.
آه
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kaç çocuğunuz var?
چند تا طفل دارن؟
بچه ما سه دختر جوان دارم، یک موی سفید از خودم هستم، شش نفر هستیم.
Yaşlı bir kocam var.
دامادم شهید شد.
3 tane kızım var. Damadım şehit oldu.
دامادم شهید شد. بچیم دولی موان غلطی شیشه و در خانه خراب خراب است.
Evime havan topu geldi. Evim paramparça oldu.
اینمی تو در به در شدیم، اینمی رقم آواره شدیم آمدیم.
Yani öyle derbeder olduk, avara olduk, geldik.
ای بالای سار همی هوانا را زد بیخی، اینمی تو تباه شدیم. دخترم بیوه شد، نواسایم شهید شد، بچیم کلگش در به در شدیم.
Balahisar'dan havan topları geldi. Bizim damadı şehit etti. Torunlarım şehit oldu.
نواسگکایم صغیر ماند.
Yani torunlarım yetim kaldı diyor.
هیچ خدای نداریم بچیم، نه پیسه است، نه نان است، اینمی آمدیم، نه خیمه داریم، هیچ خدای نداریم.
Hiçbir şeyimiz kalmadı. Ne paramız kaldı, ne ekmeğimiz kaldı, ne çadırımız var. Hiçbir şeyimiz kalmadı.
اینی بچگکم هست، اینی عروسم هست.
Sadece bir oğlum var, gelinim var.
Peki orada nasıl geçiniyordunuz?
در قندوز چه رقم وضعیت زندگیتان چه رقم بود؟
هیچی بچیم، یک موی سفید است، هیچ خدای نداره.
قبلا چی داشتین در قندوز؟
نه بچیم، کرای خانه کرای را نداشتیم، موی سفید تو قیسه تا دخترای جوان مانده.
Yani hiçbir şeyimiz yok diyor. Bir tane yaşlı amcamız var. Yani kiralık evde oturuyorduk.
قرض کردیم کرای را، کرای را قرض کردیم، قیمه امرای بچیم سه فامیل آمدیم و در اوجا ماندین
Yani yol parasını borç alarak geldik buraya.
Şimdi Afganistan'da yönetim değişti.
و بالا.
Taliban'dan ne bekliyorsunuz? Beklentiniz ne?
از توقع شما از طالبان چیست فعلا؟
بچیم دیگه ما چی بگوییم، ما خیلی میتواره شدیم آمدیم، گشنه هستیم، تشنه هستیم، غریب هستیم، مستحق هستیم، هیچ خدای نداریم.
Ne? Yani güvenlik istiyoruz. Ne diyebiliriz ki? Garibanız diyor. Yani müstahak insanlarız. Hiçbir şeyimiz yok diyor.
ما میگم کمک می‌خواهیم که کمک کنین ما.
Yaşamak istiyoruz, güvenlik istiyoruz, destek istiyoruz diyor.
Beraberinizde kaç çocuk var?
همراه شما چند طفل دارین؟
ما خود شکر چیز هست، دختر هست، سفید هست، اینجام شکر نواسایم هست، عروسم هست، این بچه هست. سه نفر هم اینجا هستیم فامیل.
Burada 3 kişi, toplam 10 kişiler.
10 نفر هستیم.
Peki burada nasıl geçiniyorlar şu an? Nereden buluyorlar yiyeceği?
اینجا از کجا پیدا می‌کنن نان خشکتانه، آبتانه، خوردنی را؟
بچه میچی نمیجا کدام مسلمانه که تیر میشه یگان نان یگان بولانی میاره خیرات میده.
Yani yardım getiren, bükme getiren birileri olunca alıp yiyoruz diyor. Onun dışında bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
بچه بسیار مستحق هستم، غریب هستم.
Bulunduğumuz park içerisinde bu ve benzeri pek çok aile var. Çadırlarını kurmuş bu durumdalar. Ya ülkeden çıkacakları tarihi ya da iş bulup geçimlerini sağlayacakları günleri bekliyorlar. Afganistan'ın başkenti Kabil'de belirsizlik sürüyor.
خواهش.
خانه من خراب شده، خانه توپ خورده صاحب، کار باز می غریبی نیست صاحب.
İş yok. Evimiz bu top geldi evimize. Havan geldi, havan topu geldi. İş yok, güç yok.
چند صاحب مورد.